Merhaba, ben Solmaz. Benim kanalıma hoş geldiniz. Bugün ikili balık sırt saç örgüsü nasıl yapılır beraber öğreneceğiz. Öncelikle arkadaşlar, örecek saçlarımızı iyice tarıyoruz. Taramazsak ne olur? Örerken bir güzel örgümüz olmaz, takılır eder. İki kaş arası ölçüdür her zaman. İki kaş arasından saçımızı ikiye ayırıyoruz. En önemlisi bu ki tarağı hiç kaldırmıyorsunuz. Derinin üstünden yürüyecek ve aynı şekilde tarağın ucu enseye kadar inecek. Ondan sonra bakıyoruz, eşit mi değil mi kontrol ediyoruz. Örmediğiniz tarafı bir tokayla tutturursunuz. Sonra saç karışmaz, size engel olmaz. Öncelikle bir tutam ayırıp normal üçlü örgümüze başlıyoruz. Arkadaşlar, bu üç demet olan saçlarımız eşit olması çok önemli. Önce Fransız örgüsüyle başlıyoruz. Herkes Fransız örgüsü bilmiyor. Ben önce bir video çektim. Burada linkini ekliyorum. Ona bakın, sonra bura dönüp öğrenmeniz çok kolay olur. Başladıktan sonra sağdan tutam alıp soldaki elimize ekliyoruz. Bu örgüde her zaman elimizde üç demet saç olması lazım. Şimdi soldan sağa saç ekliyorum ve bu şekilde örgümüze devam ediyoruz. Örgünüzün uzun süre dayanması için sıkıcı örmeniz gerekmektedir. Bunun için elinizin hareketi çok önemlidir. Saçımızı eşit şekilde alabilmek için parmaklarımızı kullanmak gerekiyor. Eşit olmadığı zaman sağdaki tutam kalın, soldaki tutam ince olduğu zaman örgü orantısız olur. Arkadaşlar, burada çok önemli olan parmağınızı nasıl kullanmanız. Arkadaşlar, işaret parmağınızı her zaman başa yakın tutup hiç boşluk bırakmayınız. Bu şekilde örgümüzü devam ediyoruz.
Örgümüzün bu kısmı çok önemlidir çünkü çünkü sıkıcı tutmasak çok çabuk bozulur. Elinizi boyuna çok yakın saklamalısınız. Eğer elinizi yukarıda tutarsınız, örgünüz gevşer. Örgümüzün uçlarına geldiğimiz zaman normal üçlüye dönüyoruz. Uçları biraz daha sıkı örüyoruz açılmamak aslında. Uçlara geldiğimiz zaman bir lastikle saçların ucunu tutturuyoruz. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Eşit olması çok önemli. Bir demet alıyorum. Üçe ayırdım ve diğer taraf gibi devam ediyorum. Burada önemli olan eşit olmaları, yine tekrardan söylüyorum. Saç eklediğiniz zaman parmaklarınızla mesafeyi ölçebilirsiniz. Şimdi size göstereceğim nasıl ölçebiliriz. Sağdan saç alıp, soldan saç alıp ve örgümüze devam ediyoruz. Eşit olması için ben böyle ölçüyorum. Bunu yapmasanız eğer iş bittikten sonra orantısız olur ve hiçbir şey yapamazsınız veya tekrardan yapmanız lazım. Arkadaşlar, bir sonraki videoda Hollanda örgüsü nasıl yapılır öğreteceğim. Ee, umarım iyi gelir. Görüşmek üzere.